İki Devri Saadet, 9 Ekim 2025, Ege Cansen, Sözcü. Milletimiz iki kümede toplanabilir. Birinci kümeyi teşkil edenler, Hazreti Muhammed'in ümmetinin başında olduğu seneleri 610 ile 632, ikinci kümeyi oluşturanlarsa Atatürk'ün ülkeyi yönettiği yılları 1923'te 1938'i asr-ı saadet olarak kabul eder. Bu kabuller nesnel değil özneldir. Gerçekte her iki devirde de çok acılar çekilmiştir. Savaşlar ve isyanlar çıkmış, bunlar kanlı bir şekilde kazanılmış veya bastırılmıştır. Böylesi zamanlar herkes için elem vericidir. Ama özellikle Hazreti Muhammed'in veya Atatürk'ün dünya görüşünü paylaşmayanlar için bu dönemler herhalde birer devri felakettir. Bu girişi yapmanın sebebi son zamanlarda toplumumuzun laik kesimine hakim olan kötümserliğin mutlak değil, izafi bir gerçek olduğunu vurgulamaktır. Ülkemizin iktidarın tutumundan doğan başta adaletsizlik olmak üzere ciddi sorunları vardır. Umuluyor ki iktidar değişince bunlar ortadan kalkacaktır. Kalkmayabilir. Sadece roller değişebilir. 27 Mayıs 1960 ile 12 Eylül 1980 askeri darbeleri de durduk yerde yapılmamıştır. Kavga bitsin, devlet adaletle yönetilsin, bir daha darbe olmasın diye anayasalar yapılmıştır. Ama 15 Temmuz 2016'da yeni tür bir darbe girişimine engel olunamamıştır. Demek ki sorun metinlerde değil zihniyettedir. Bazen canan candan kıymetlidir. Osmanlı zamanından kalma, can Allah'ın, mülk sultanındır diye bir deyiş vardır. Bu, mülküne güvenip ona dik başlılık etme, sultan isterse onu elinden alır demektir. Bir sultanın veya diktatörün kendisine biat veya itaat etmeyene diz çöktürmek için kullanacağı en etkili yöntem, onu maaşsız gelirsiz bırakmak ve mal varlığına el koymaktır. Sultana karşı çıkan kişi, özellikle bir baba ise, en ağır şekilde cezalandırılmayı, hatta idam edilmeyi göze alabilir. Ama ardında parasız pulsuz kalmış, oturduğu evden zorla kapı dışarı edilmiş ve namerde muhtaç hale gelmiş çoluk çocuk bırakmayı göze alamaz. Özgüvenin ve özgürlüğün teminatı mülkiyettir. Tapuyu deldirmemek denen ilkinin hikmeti budur. Hür teşebbüs sistemi, servet veya gelir dağılımı eşitsizliklerine sebep olabilir. Ama emekçilere geçimini sağlamak için devlet kapısına gitmek mecburiyetinde olmama özgürlüğü de verir. Muhalif kişi isterse esnaf olur, isterse özel bir firmada işe girer. Tek işveren olan devletin sosyalist sistemde kişi bunu yapamaz. Fikren, dinen veya siyaseten özgür olamaz. Kayyumlar ve devletçilik, hırsızlıkla, irtikapla, yolsuzlukla, nüfuz suistimaliyle, kaçakçılıkla ve diğer yasa dışı yollarla adırılmış mal ve mülke yargı kararı kesinleşince devletin el koyması, hukukun ve sosyal adaletin gereğidir. Burası çok hassas bir konudur. İhtiyaten diye tüm katil zanlılarını idam etmek nasıl hukuka sığmazsa, uluorta henüz hiçbir şey kanıtlanmadan sanıkların mal ve mülklerine el koymak veya şirketlerine kayyum atamak da o derece sakıncalıdır. Bu kabil kararlar toplumun her kesiminde güvensizlik yaratır. Yerli ve yabancı sermayeyi ürkütür, borsayı hasta eder.
Girişimcilerin yatırım iştahını kaçırır. Yönetimine kayyum atanmış şirketler pratik olarak devletleştirilmiş, hatta daha kötüsü partilileşmiş olabilir. Görevi patronların firmanın içini boşaltmasını engellemek olan kayyumdan basiretli bir iş adamlığı beklenemez. Daha kötüsü, karlılığı gözetme tasası olmayan kayyum, personel alıp çıkarmada veya satın alma veya satış fiyatı belirlemede başka emirlere hizmet edebilir. Son söz. Mülkiyet, hürriyetin teminatıdır. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.